Özkan, lütfen sen arkadaşın mısın, dostunsun ki size has.
Lütfen görüntü al. Bende video var. Size göndereyim.
Beni öldürür müsünüz? Ne yapacağım? Bana silah çekersin.
Tamam aşağı in hadi.
Öyle mi? Emrediyorsun. Rica ediyorsan saracağını geri çevir. Çok
Dur. Sen karışma. Karışma.
Özkan
Karışmayın. Benim arkadaşım değil. Sen gel benim yanıma da bak. Yanlış yapıyorsun ha. Bak ne şey.
Yok ben yanlış yapmıyorum ya. Bir dakika, hepinize soru soracağım. Bir dakika, hepinize soru soracağım. Ondan sonra ineceğim. Herkese soru soracağım.
Ben gel bak.
Yok, eğer bundan korkuyorsa ben insanoğlunu elimize size soru soracağım, ondan sonra ineceğim. Bana cevap vermek isteyen var mı? Tamam, buradan cevap verin. Buradan cevap verin bana.
Abi adın soyadın niye kırıyorsun?
Soracak mısın soru?
Adın soyadın.
Peki. Adım Mehmet, soyadım Malboro. Şanlıurfa Siverek ilçesindeyim.
Tamam.
Hacı Ömer Mahallesi No 21.
Tamam da niye Atatürk'ün heykeline saldırıyorsun?
Cumhurbaşkanı sana not bıraktım, bana dönmedi. Bir saniye Özkan, Özkan bir saniye. Şimdi putperestliğe sahip çıkanlar Resulullah'a saygı duyanlar mıdır? Resulullah ne yaptı? Putperestliği kaldırdı değil mi?
Kesinlikle öyledir.
Öyle miydi?
Öyledir.
Siz neden askeri ve orduyu bunun karşısında saygı duruşuna getirdiniz?
Dağılın bakayım şöyle.
O peygamberin kurduğu ordunun, orduyu bir saniye ya. Peygamberin kurduğu orduya siz putperestlikle mi karşılık veriyorsunuz? Eğer bu devlet putperest ise o devletin putperestliğini yıkan birçoğu Müslüman olacaktır. Bu gerçekten Allah için yapılan bir adımdır. Bir saniye. Eğer siz Müslüman olduğunuzu iddia ediyorsunuz ve peygambere saygı duyduğunuzu söylüyorsunuz. Peygamberle haber geldi Cumhurbaşkanlığa. Ama medyada duymadı, anlamadı o. Hadi esselamu aleyküm. Başkanına bana ulaşması için not bıraktım. O notları dikkate almıyor. Ben onu aldım.
İnternette atak diye.